Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii çok önemli iddialar var. Özellikle Nwakaeme sesleri yükseliyor. Başkan transfere dair çok önemli flash, herkesi heyecanlandıran çok kritik bir açıklamada bulundu. Gene başkanımız, bütün bu detayları şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Sabah çekmiş olduğum videoda biraz değindim. Bakasetas durumu can sıkıyor dedik. Bakasetas'la Beşiktaş anlaştı iddiaları var. Galatasaray devreye girdi iddiaları var. Bunu tabii ki de iki tarafta doğrulamıyor ama bu iddialar bizim canımızı sıkıyor. Ve şunu söylemiştim sabah, kulübümüz tarafından bununla alakalı bir açıklama yapılması lazım. Çünkü bir kere etik değil. İkincisi de eğer rakiplerle anlaşıldıysa, görüşüldüyse bu etik değil. İkincisi de Trabzonspor takımımızın, bizlerin, taraftarların canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Benim moralim bozuluyor. Siz bilmiyorum bozuluyor mu bozulmuyor mu ama bu tarz haberler, yani Elneny transferini yalanlayan Trabzonspor yönetimi eğer bunları yalanlamazsa, bir açıklama yapmazsa aklımdan geçen biz Bakasetas'ı Beşiktaş'a, Galatasaray'a birine kaptırdık. Gözüyle bakacağım, ya da MLS ligine gidecek ya da Panathinaikos'a dönecek. Bilmiyorum artık. Böyle bir durum söz konusu. İşte görüşmeler yapıldı. Gene yerelde bir haber var bugün. Diyor ki Trabzonspor takımı Beşiktaş'ı şikayet edecek. Yani şikayet etsen de neyi ispatlayacaksın? İspatlayamazsın. Elle tutulur net somut bir belge yok. Oyuncularla Beşiktaş görüştü mü bunu duyabilirsin. Hani iki kişinin bildiği sır değildir gerçekten. Bunu bilebilirsin. İşte bizde bir Koita muhabbeti olmuştu hatırlayın. Neredeyse ceza yiyecektik. Bunlar yaşanan şeyler. Daha önceki videomda da çektim. Dünkü çekmiş olduğum videoda söyledim. Bunlar yaşanıyor ama Trabzonspor takımı şikayet edecek, o olacak, bu olacaklar. Boş işler. Bir şey çıkmaz. Sonuçta ispatlayamazsın arkadaşlar. Bir sitede gördüm bu haberi. Bunu da sizlerle beraber paylaşayım istedim ama Bakasetas gerçekten çok iyi bir oyuncu ve burada birazcık bu muhabbetlerin bir açıklamayla beraber, çünkü Abdullah Avcı da böyle bir maç öncesinde Bakasetas oynamadı, türbüne çıktı. Dedi ki kimse heyecanlanmasın, kimse hayal kurmasın, adam sakat. Ligin sonuna kadar elinden gelen en iyisini yapacak karakterde bir isim dedi. Maçı bitirdik. Daha sabahında Beşiktaş'la anlaştı dendi. Ya şimdi bunlar konuşuluyorsa hoca şimdi orada bir koruma pozisyonuna geçmiş. Oyuncusunu koruyor. Bakasetas'ı seviyor. Bakasetas'la arasındaki bağ çok farklı. Hatırlayın, Abdullah Avcı istifa ettiğinde evine giden tek isim Bakasetas'tı. Birinci giden isim diyelim daha doğrusu. Daha sonradan kaptan Uğurcan Çakır falan da gitti ama bunları unutmamak lazım. Tabii Bakasetas'ın istediği para çok yüksek. Başkan bu paraları vermek istemiyor ve şu an Bakasetas'ın durumu bu arkadaşlar. Bugün de tabii ki de Bir açıklamada bulundu başkan. Bunu şimdi değerlendireceğiz. Heyecanlandırdı hepimizi. Nwakaeme'de çok önemli iddia var. Flash iddia bence. Bugüne kadarki en önemli iddiaya da bulundular. Onu da şimdi konuşacağız. Başkanın özellikle transfere dair açıklamaları var. İki tane detay verdi. Bunlardan bir tanesi, biz çok iyi ya bunu nasıl getirdiler diyecekleri iki tane oyuncuyla anlaşacağız dedi. Anlaşmak üzereyiz dedi. İki tane o isim var dedi başkan. Bu bir. İkincisi, başkan Trabzonspor Kulübü yapacağı transferlerde önümüzdeki sezonları da düşünerek yapacak. Getirdiğimiz oyuncuyu oynatıp geliştirip daha iyi paraya satma amacıyla beraber genç oyuncular da takviyesinde bulunacak diye de bir ekleme yaptı. Şimdi tabii önemli olan detay, bu iki isim nereye gelecek? Başkanın bu müjdesi gerçekten çok heyecanlandırdı herkesi. Çünkü ama bazen de şu sosyal medyada, tabii Twitter'da böyle bir yorumlara bakıyorum. Başkanın demecinden sonra çoğu arkadaşımız yazmış ki inan başkanım son 5 senedir 4 senedir bunu nasıl <laughs> aldılar diye zaten söylüyorduk. Gene mi aynısını yapacaksınız diye böyle bir ironide bulunanlar olmuş. Böyle bir söylemleri olan o arkadaşlarımız olmuş. Birazcık şakayla yaklaşmışlar. Başkan inşallah bu dediğini yapar. Yapabilir. Çünkü bizim böyle oyunculara ihtiyacımız var. Bir heyecana ihtiyacımız var. İki tane tartışmasız isim. Peki bu isimler nereye gelecek? Önemli sorulardan bir tanesi. Santrafor mu? Sağ bek mi? Sağ kanat mı? Sol kanat mı? Önemli olan detaylar bunlar. Biz bu oyuncuları nereye getireceğiz? Hangi mevkide oynatmak istiyoruz, değil mi? Başkanın söylemi bir orta saha, bir stoper dedi. Bakın iki tane mevkiyi verdi. İsimleri söyleyemem kesinlikle dedi. Bunu ben bir aydır konuşuyorum. Kimse, hiçbir yönetici bir isim vermiyor. Gidenleri konuşuyoruz. Gidenleri 5 gün önceden duyuyoruz. Anlatıyoruz. Pürüzleri konuşuyoruz. Detayları konuşuyoruz. Ama arkadaşlar yorumluyorum ben ama gelecek olan isimleri konuşabilen bir tane baba yiğit yok şu anda. Tabi burada da yönetimimizin doğru bir stratejisi. Bunu bilip de konuşmamak da lazım. Kulübümüzün getireceği oyuncuyu bilip de koruma anlamında bazı zamanlarda konuşmamak lazım. Bilinse dahi bazı zamanlarda kulübü zor duruma sokmamak lazım. Gizleniyorsa gazetecinin işi konuşmaktır. O işi alır, yorumunu yapar. O ayrı bir durum. Ama biz gazeteci değiliz, biz yorumcuyuz. Hani olur da bir durum söz konusu olursa hani kulübümüzden çıkmadığı sürece, sağda solda konuşulmadığı sürece ben çok konuşma taraftarı değilim. Kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda. Şimdi stopere bir isim istiyor Abdullah Avcı.
Mevcut kadroda şimdi benim şu anki düşüncem şuna döndü. Biz Fernandes'ten gönderebilecek miyiz? Zor. Benkovic gerçekten çok iyi oynuyor. Ve kafa karıştırdı. Şimdi bakıyorum Benkovic kalsa mı, gitse mi, 2,5 milyon euroyu verelim mi, bonservisini alalım mı diyenler var. Ya bu oyuncu Celtic oynadı, Cardiff'te bulundu, Udinese, yani Dinamo Zagreb, Hırvatistan milli takım, yani fizik anlamda, size anlamda yaşı 26. Gayet dengeli de bir oyuncu. Beğendiğim de bir oyuncu benim Benkovic. Biraz kafa karıştırdı. Aldığı para yıllık 1.2. Denswil 2,5 milyon euro yakın para kazanıyor arkadaşlar. Denswil'den çıkış mı şu an acaba daha cazip? Denswil'den çıkılması mı gerekiyor bilmiyorum ama Trabzonspor takımında başkanın bu müjdesi tabii ki de önemliydi ama stoper net bir şekilde Abdullah Avcı istiyor. Bakın dün söyledim, gene söylemek istiyorum. Mendy'yi stoperde oynattı Abdullah Avcı. Benkovic gibi bir isim varken yanıldı. Bunu biz burada bağıra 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 konuştuk. Hatadan 3-4 hafta sonra, 5 hafta sonra döndü. Biraz geç oldu. Puan kayıplarından sonra döndü. Nasıl olsa kazanıyorum dediği haftalarda ellemedi ama ondan sonra puan kayıpları gelince tak Benkovic manyaya döndü. Tabi burada Denswil'in sakatlanmamış olsa Denswil biz Benkovic'i izlemeden gönderecektik ki son haftalarda bir gol attı. Son maçta da biliyorsunuz gol çıkarttı. Aldığımız puanlarda ciddi etkisi var şu an Benkovic'in. Bunun da altını çizelim. Şimdi hocamızın tespit ettiği iki tane futbolcu var. Görüşmeler devam ediyor. Polemik olmayacak. Kimsenin tartışmayacağı oyuncuları getireceğiz. İki futbolcudan biri stoper, biri de orta saha dedi. Cümleyi de şöyle bir okuyalım ve konu bu sefer daha farklı bir yere geldi. Ekonomiye. 3 büyük projeden ikisini gerçekleştirirsek Trabzonspor'un borçlarının önemli kısmını ödeyebiliriz. Projelerden biri imza aşamasına getirdik dedi başkan. Arkadaşlar projeler çok önemli. Bu maaş yükünü sürdürülebilirliğini götürebilmemiz için projeler çok önemli ve biri imza aşamasına geldi ve buradan da çok büyük bir gelir elde etmeye çalışıyoruz, hedefliyoruz. 4 milyar üzerinde bir borç olan bir takım demiş geçen gün arkadaşımızın bir tanesi. İkinci yarı kaleye şut yok. 4 milyar borcu olan bir takım kaleye şut atamaz mı abi diye bana sormuş. Gerçekten doğru söylüyor. Bu kadar borcun varsa abicim bu kadar kötü bir oyun, bu kadar kötü bir planlama yapmaman lazım. Bu kadar kötü planlama yapmaman lazım. Oyuncular sahada geziyor. Kimsenin birbirinden haberi yok. Kimse ne yapıyor, ne ediyor, kimse gerçekten kopuk. Sahaya sorumluluk alan, o problem anında ben buradayım kardeşim diyen bir oyuncu yok. Herkes sanki maç bitse de gitse havasında. Canlı izlediğim için de net gördüm. Trabzonspor kulübümüzde hücuma dair çok büyük bir beklentisi yok. Kulübenin diyorum bakın, hocaların.
Savunmadaki organizasyonu yönetelim. Orta sahadaki baskımızı yapalım. Orta sahadan başlatalım baskıyı. İleride topu aldığımızda Allah ne verdiyse. İleride top aldığında oyuncuların o hızlı paslarını, hızlı hücumlarını, işte kenardan, önden frikikler, şutlar, bu şekilde gol arayan bir takım görüntüsü çiziyoruz. Bunu düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Tabii şimdi hepimizi heyecanlandıran bir detay Nwakaeme. Şimdi Nwakaeme'ye gelelim ama bir de Larsen durumu var. Larsen büyük bir ihtimalle gitti arkadaşlar. Son görüşme için son dakikalar mı diyelim, saatler mi diyelim artık bilmiyorum ama Larsen'in izin istediği, görüşmeleri gerçekleştirdiği bu problemi çözüp Larsen'in ayrılmasını bekliyoruz. Kontenjanlar açılmasını bekliyoruz. İşte Orsic biliyorsunuz geldi. Orsic'in bir önce takıma dönmesini bekliyoruz. Diyorum, asıl Nwakaeme'ye bir gelelim. Bugün çok önemli gene bir haber siteleri tarafından gündeme aldı. Yorumlar yapılmaya başlandı. Sosyal medya bayağı bir çalkalandı. Şimdi Nwakaeme iyi bir oyuncu, yaşlı bir oyuncu. İkiye bölünmüş bir vaziyet var. Eyvallah. El Fahya kulübünden alacaklarını bırakarak yıllık ücretinde de önemli bir indirimi bizden kabul ederek 1+1 yıllık Trabzonspor kulübü anlaşmaya vardı iddiasını bugün yazmışlar. Bu transfer gerçekleşmesi için de Nevzat Başkan'ın destekleri ve sponsorluğu eşliğinde gerçekleşeceğini de yazmışlar. Tabii Nwakaeme'de ciddi bir hani bu hafta içerisinde bir gelişme bekliyoruz dedik. Tabii başkanın görüştüyorum başkanla, kulübün başkanlarıyla görüşüyorum. Hoca Nwakaeme ile görüştü. Hocamız onayladı dediği bir ortamda bu haberler yapılır. Bunlar önemli iddialar. Zaten biz Nwakaeme ile şurada bir 4-6 ay kalmış, bir de 1 yıl koyarız. 1,5 yıllık bir sözleşme imzalarız. Ve bu sözleşme zarfında da biz Nwakaeme ile ondan sonraki süreçte ne olur görürüz. Tabii yaşlı bir oyuncu eyvallah ama Nwakaeme gene ölüsü bu ligin içinden geçer. Çok flash bir iddiaydı. Çok önemli bir iddiaydı ve ben de bunu tabii ki de sizlerle beraber birleştirmek istedim. Transferde 2+1 yapacağız gibi gözüküyor. Genç oyuncuları saymıyorum. Araya gençleri serpiştirecekler. Kadroda bir derinlik de gerekiyor. Giden oyuncuların yerine genç oyuncular alacağız. Onları oynatarak satacağız. Geleceğe dönük de hedefleri var kulübümüzün. Bunu başkan söyledi arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen herkesi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.